<laughs> Ben söylüyorum.
Doğru.
Ya ben var ya hiç hiç haz etmiyorum.
Bu süreçte inanılmaz değişimler geçirdiler. Ee, paylaşımlara bakıyoruz. Daha mütevazı paylaşımlar geliyor.
Yer sofrasına oturacaklar.
Mesela en son yer
Gitti, geçmiş
Bekliyorum.
sofrasına ne?
olsun. Kaçarı yok. İncelemede hepsi.
Hepsi incelemede.
Hepsi incelemede. Şimdi o evde nasıl yaşanıyor?
Ha. Yer sofrasındaki yerlerini döndürün arkadaşlar.
O e, paralar nasıl kazanılıyor? Bir anda e, mesela bence burada bile bu çocuk yayınlanmamalı. Benim de buradaki eleştirim olsun programa. Söylüyorum buradan da. Bak bu var ya o kadar güzel bir çocuk ki bayılıyorum çocuklarına. Hakikaten de e, çok güzel çocukları var. Hepsinin. Allah e, güzel günlerini göstersin onlara. Kötü insanlarla bu çocukları karşılaştırmasın. E, şimdi bunların ortağı yirmi yedi yaşındaymış.
Hı.
Evleri gerçekten kira, kirayı da ortakları ödüyormuş. Onu söylediler.
Ortakları ödüyormuş kirayı da.
Ha. yirmi yedi yaşında nasıl e, ha ya bu kadar villayı, yani yirmi yedi yaşında ne, ne yapıyor?
yüz bin liralık kirayı.
yirmi yedi yaşında nasıl para kazanıyor? Ne iş yapıyor?
yirmi beş yaşında beş şube açan var haftada.
Ha.
Hı, haftada beş şube.
Hiçbir yerde kayıtları kuyutları yok.
Hafta yedi gün.
Sosyal medyada hakkında bir şey yok. Ünlü iş adamı ya. Ünlü iş adamı dedin mi iş adamlarını, iş kadınlarını, iş insanlarını yaz Google'da çıkıyor. O holdingin patronu, o şirketin sahibi çıkıyor ya.
Tabii canım.
Bugün hani birisini yazsan, fenomen video yazsan Google'da çıkıyor artık. E yok. Nasıl bir, ne yapmış, nasıl bir iş insanı, nasıl bir para, paranın, para nasıl kazanıyor?
Senin iddialarına da çektiği videoyla e, Tayyargiller cevap verdiler. Ya bakıyoruz açıklamalar bile, o tarz bile zaten pijamasına kadar kopyalıyor.
Tabii.
Dilan Polat'ın kopyası. İzleyelim açıklamaları.
Ya belki o, o, o olmak istiyor olabilir.
Evet.
Evet, e, fenomenlerin birçok ortak özelliği var artık biliyorsunuz. E, bir ortak özellikleri de böyle aynı Dilan Polatlar gibi, Polatgiller gibi Tayyargiller de bir video ile cevap verdi ve Özlem'in üzerindeki bornozdan saçı, e, çay bardağın tutması, her şey
Bardağı tutma, fincanı bardağı tutması.
Şimdi ünlü olmak istiyorlar.
aynı.
Ee, çok takipçileri olsun istiyorlar. Bundan para kazanmak istiyorlar. Ama kimse de haklarında bir eleştiride bulunmasını istiyorlar.
Tabii kural bu.
Yani öyle bir şey yok. Bana da laf söylüyorlar, kızıyorum. Bana diyor ki o zaman her gün televizyona çıkmayacaksın. E diyorum doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Bu çok haklı bir eleştiri. Şimdi her şeye hiçbir şeye inanmayın. Niye inanmayacaklarmış? Ne, neden inanmasınlar? Sizin sözünüz Allah kelamı mı ya?
Tabii ki.
Bir sürü şey var, bir sürü gariplik var. Bir tane video var, onu göndermişim.
Söyle.
Atabilirler mi? Şey, fabrika bak şimdi.
Hemen. Fabrikanın görüntüsü.
İnanmasınlar. Ben ba, aç, da, diyorum ki ya dava açın kardeşim, ben de bunları.
Bir günde sihirli değnek değdi ama bu fabrikaya.
Ha, sonra ne oldu?
<laughs> Öncesi ve sonrası gibi de verebilirim.
Ya bak bir de insanları e, alay ediyorlar. Diyor ki siz beni yanlış anlamışsınız. Ben fabrikam var demedim ki iki bin kişi çalışıyor. Demedim. Dedin kardeşim sen bunu dedin.
Çünkü incelemeye alındı.
Ortalık orası dutlukken, kimse sana bunları sormuyorken sen takipçilerini güzel güzel öteliyordun.
Sallıyor.
Diyordun ki ay benim şuyum var buyum var. A, bu adamın kardeşi, heh bu video.
Evet, açılan.
E, bu bina kimin binası, ne binası, orada ne fabrikası var, bu fabrikada ne üretiliyor? Ben canlı yayında e, istiyorum ki Dev, devletin ilgili kurumları bir baksınlar. Kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Bu adam sürekli onların evinde, storylerinde görüyorum.
Evet. Evet.
Kardeşi beyefendinin.
Altın taşıyor tepside falan.
Ha tepside bir, bir ton altın sözü var diyor. Şimdi bu kendileri diyorlar. Ne, kaç tane fabrikamız var diyor. Yenisini açtık diyor. Değil mi? Ben mi yanlış duyuyorum?
Evet. Evet, evet doğru söylüyorsun.
Aa.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Vallahi yani hani bu ne fabrikası? Ayrıca ne üretiyorsunuz? Fason üretim kendileri söylediler. Biz bakın burada üretim yaptırıyoruz diye çıktılar anlattılar. Uğur Dündar'ın ben çocukken bir programı vardı.
Evet.
Uğur Dündar'ın baskına geleceğini öğrenmiş traktör şoförü bile kafasında boneyle araba sürüyordu.
Evet. Tabii tabii.
O videoyu ona çok benzettim.
Mutfaklar, böcekler temizleniyordu.
Şeylerde bir tane işte cam tüpler maske takılmış bir story'de bak orada yani insanlar Güzel.
Fırınlar.
Sosyal medyada da çok fazla eğitimli de insan var. İnsanlar gören görüyor.
Tabii ki.
Bana o kadar attılar ki diyor ki Feyza Hanım önlüklerde kat izi var diyor. Daha yeni açılmış önlükler diyor. Ayrıca o tür tesislere öyle takı bilmem ne o üretim tesislerinde çalışanlar bana yazdı.
Tabii.
Dedi ki Feyza Hanım saç, bir telimiz saçımız bonenin içinden yere düşse fabrikada üretim tesisinde kıyameti koparır fabrika sahibi, üretim tesisin sahibi diyor. Öyle diyor girip de diyor beş kişi çekimler yapılıp gezemezsiniz o yerlerde diyor. Ben inanmıyorum.
Feyza, en komiği böyle bir anda tepsi dolu altınlardan, tatillerden, böyle fabrika açılışlarından hemen yer sofralarına oturuyorlar.
Fakir edebiyatı.
Hemen dibe. <laughs>
Ee, ya o zaman o zaman yine insanları kandırıyorlardı. Ne, bu ne gereği var? Sahte altınla böyle bir şov yapmanın ne gereği? Ha bu parodi yaptın, komik video çektin.
Feyza.
Altına dersin ki hani trafiğe kapalı alanda çekilmiştir diye reklamlar
Tabii tabii tabii.
Ha, dün evet
Uyarı.
söylersin.
konuştuk.
Parodidir, gerçek değildir.
Feyza, senin söylediğin cümle çok güzel. Buralar dutlukken <laughs> çekmişler.
Heh, oralar önceden dutluktu, artık değil.
İnşaat başlayınca, gökdelenler yükselince bize de bir mesaj geldi.
Bir şey söyleyeceğim size şimdi. Bak.
Onu
Evet
Aa,
okuyalım önce.
okuyalım.
okuyun.
Sisi olarak tanıyorsunuz efendim. Seyhan Soylu'dan bir mesaj geldi. Seyhan diyor ki önümüzdeki pazartesi günü ikinci dosyayı teslim ediyorum. İkinci dosyada kimler var? Selin Ciğerci, Gökhan Çıra, Nevra Bilem, Tayyar Öz, Özlem Öz, Şulemsi, Ezgi Doğan, Gökhan Ergün, Dilan'ın arkadaşı var demiş.
Hmm, o çocuk da çok şeyler yaptı, programlara programlara çıktı. Ak kara ortaya çıksın.
Tabii, aynen öyle.
Ak kara ortaya çıksın.
Sisi de bu dosyaları başından bu yana takip eden bir isim.
E zaten e, yani Seyhan Soylu gitmiş ihbarda bulunmuş zaten.
Evet bulundu.
Yaptığı çok önemli bir şey.
Evet bulundu.
Şimdi bir tane size tweet okuyacağım. Benim çok güvendiğim ve doğru bilgi aktaran birisi. İsmini söylemeyeceğim. Hı hı. Fenomenler sıkı giyinin. Hepinizin gelir vergisi, banka hesapları, kira kontratları, geçmişe yönelik adli sicil kayıtları, H T S kayıtları, seyahat bilgileri, aile ilişkileri ve hatta araba kullanırken çektiğiniz videolar bile mercek altında. Hmm. Sadece bunlar değil, bunlara yardım ve yataklık yapanlar da sıkı giyinsinler. üç beş kişiden bahsetmiyorum, reşit olmayan çocukların görüntülerini yayınlayanlar ilk sıradalar. Bak ben vallahi devletime gideceğim, ben plaket yaptıracağım, tamam mı? Kurumlara ben teşekkür edeceğim vatandaş olarak.
Hı.
Niye bu kadar taktın derseniz şundan takıyorum. Bir sürü insan, benim bir sürü genç mesela e, okuyan, Eğitimini sürdürmeye çalışan, e, parası olmadığı için babasına da, nafaka davası açmak zorunda kalan bir sürü genç benim kardeşim var. Hı hı. Okuyacaklar diye ya. iki bin lira devlet nafaka bağlayacak diye. Siz ne zaman, nereden kazandınız bu paraları? Nasıl kazandınız?
Peki sana şunu soralım. Ee, bize de çokça geliyor. İnanılmaz gelmeye başladığı için dikkatimize girdi. Diyelim ki bir süre önce buradaki bu işlere girdi. Buradaki malı mülkü sattı, kaçtı, gitti, yerleşti başka bir yere. Bunlar da takibe alınıp yurt dışında olmasına rağmen e, şey oluyor mu?
Şimdi mal açılır tabii ki de ya.
Dava açılabiliyor mu?
Bir suç tespit ediliyorsa devlet onun peşinden, izinden gider. Türkiye'de nesi var nesi yok, nereye parayı yatırdı?
Ya her şeyi satıp e, şey yapıp gittilerse?
Ya her şeyini satıp gittiyse orada belki el koyamayacağı, tedbir koyamayacağı, yani mal yoksa koyamayacaktır.
Oralarda almıştı o, aldı o malları, o yurt dışında aldı onları.
Hı. Ya evet, o zaman.
Anladım galiba ama şey dediğim gibi yani e, suç var ise devlet bunun izini sürer.
Ha.
Ayrıca öyle her şeyi satıp salıp gitmekle de ben kurtuldum, benim orada işim
Hı.
Tabii canım.
bitti olmuyor.
Hı.
Ee, bitmez, o iş öyle bitmez ve daha bence yeni başlıyor bu iş.
Evet, yeni başlıyor.
Vallahi sizin sayenizde teşekkür ederim. O yorumları yazanları da <laughs> onları da takıyormuşum kafayı ben. Niye öyle yazıyorsunuz diye.
<laughs> Takarsın.
Hayır yani bu, bu, bu tekrar söylüyorum. Kara para dedikleri şey benim cebimden çıkmıyor ki, bana ne değil. O neyin parası? Zehir tacirliğinin parası. Öldürülen çocukları vuran silahların mı parası? Bunu düşünsünler, o şeyi düşün.
Bir MASAK raporunun o şeması da gelsin.
Evet.
Soruyorlar da senin de değerlendirmeni istiyorum.